Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, dört tane halka arz, Marble'ı da sayarsak beş tane halka arz. Ee, aslında bugün için gayet iyi gidiyor. Ee, bin yatırımlar holding bile tavanı gördü. Marble yüzde altıyı görmüş durumda. Ee, ama birazcık endeksin de e, satışa geçmesinden dolayı orası da geri geldi. E, BIST yüz endeksi yüzde bir nokta on yedilik bir düşüşte. BIST otuzda yine yüzde birlik bir düşüşte. Aslında sabah e, hafif artı, yatay, karışık bir seyir vardı ama şu anda satışlar e, derinleşmiş durumda. BIST de sekiz binin altına sarktı, yedi bin dokuz yüz altmış üç puanda. E, bakalım oradan e, olumsuz bir şey gelecek mi? E, ne bileyim, hani burada şu anda bir haber akışının bu kadar az olduğu, e, neredeyse haber akışının hiç olmadığı bir haftada ya endeksin de böyle satış yapması gerçekten birazcık e, can sıkıcı oluyor. Şeker yatırım menkul değerlerle başlayalım. Tavanda altmış üç milyon altı yüz seksen altı bin lot var burada. Ee, sabah açılış yetmiş dört milyondu. Ee, şöyle bir detaydan da bir bakalım tekrardan. yetmiş dört nokta üç milyon lotla sabah açılış yapmıştı. Daha sonra burası altmış sekiz milyona düştü. Daha sonra altmış dört derken şu anda altmış üç nokta altı milyon. Herhalde büyük ihtimal kapanışa doğru altmış üç altmış milyonun üzerinde bitirecek gibi. Belki çok elli dokuz milyona çok az sarkabilir belki. yedi yetmişe kadar altmış üç milyon dokuz yüz seksen üç bin alıcı var. Ee, işlem hacmi çok düşük, dört yüz yirmi yedi bin liralık bir işlem hacmi var. elli beş bin dört yüz doksan bir lot satıldı. dört yüz yirmi yedi bin liralık işlem hacmi büyük ihtimal akşama kadar, e, seans kapanana kadar bu bir milyonun altında kalacakmış gibi görünüyor. Alan sadece iki kurum. Info kırk sekiz bin lot, A bir Kapital altı bin yedi yüz otuz sekiz lot almış. Satan Garanti Bankası satmış sekiz bin dokuz yüz lot, Ziraat sekiz bin dokuz yüz lot, Midas sekiz bin dört yüz, Vakıf yedi bin beş yüz lot satmış Şeker Yatırım Menkul Değerler'de. Agrot'a bir bakalım. Agrot'ta aslında şöyle bir durum var. Ee, bir ara tavandaki lot miktarı on iki milyon civarındaydı. Hatta sabah tavan olunca on dört milyondu. Ama tavandaki lotlar bir anda e, bir ara yedi milyonun altına düştü. altı milyon iki yüz lota kadar düşmüştü. Ama şu anda oradaki lotlar gayet sağlam duruyor. E, üç yüz doksan altı milyonluk bir işlem hacmi var. yirmi dokuz nokta dört milyon lot el değiştirdi. Şu anda da yaklaşık sekiz milyon lot var tavanda. E, tavanda sekiz milyon lot varken on iki doksan altıya kadar on yedi milyon lot var. Yani burada e, on iki doksan yedi kademesine kadar e, bir on milyon daha lot yazılmış. Bu da oldukça yüksek bir lot miktarı olarak karşımıza çıkıyor.
Alanlar kim? Vakıf almış beş nokta üç milyon lot. Marbaş almış üç nokta altı milyon lot. Şeker almış bir nokta iki milyon lot. Tebde e, dört yüz otuz bir bin lot almış. Info dört yüz on bin lot. Satanlar kim? Satan İş Bankası yaklaşık dört milyon lot satmış. Denizbank iki milyon lot satmış. A bir Kapital bir nokta altı milyon lot satmış. Ziraat Bankası dokuz yüz on altı bin lot. Meksa yedi yüz kırk bin lot. A bir Kapital sabah bir buçuk milyon lot satmıştı. Onun üzerine biraz daha lot satmış. Bir yüz bin lot daha satmış ama burada ben A bir Kapital'in elindeki yirmi, yirmi milyon üzerinde bir lot var. Asıl önemli olan burası. Burada A bir Kapital'in takastan A bir Kapital'in lotlarını bir kontrol etmek istiyorum. Ee, bu lotları A bir Kapital Cuma günü almıştı. Ee, şu anda A bir Kapital'in elinde beş milyon lot var. Ee, A bir Kapital'in elinde görünen beş milyon lot bu değil benim aradığım. Çok daha yüksek bir lot miktarı arıyorum. O da ee, hangi kuruma gitti acaba, yabancılara mı virmanladılar? Emeklilik fonlarında e, emeklilik fonları yirmi iki milyon lottan bir nokta yedi milyon lota çık düşmüş. Burası satış, burası da değil. Yabancıda arıyorum bir miktar lot. Şura yatırım fonlarına gitmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yatırım fonlarında on yedi milyon lottan doksan altı milyon lota düş, e, yükselmiş. Yatırım fonları eğer bir hisseyi aldıysa uzun süre elinde tutacaktır. Kısa bir süre içerisinde satmaz burayı. E, burayı A bir Kapital yatırım fonlarına virmanlamış. Bu hisse için gayet olumlu bir durum diye ben e, yorumluyorum bunu. doksan altı milyona yükseltmiş yatırım fonları. Yaklaşık burada e, seksen milyonluk daha bir lot alımı var. E, E, oldukça yüksek e, A bir Kapital'in Perşembe, Cuma ve Pazartesi günkü alımları olarak yorumluyorum bunları. E, özellikle Cuma günü e, aldığı lotları buraya virmanlamış A bir Kapital. Perşembe günü aldığı lotları buraya virmanlamış olarak görünüyor. Yani şu anda A bir Kapital'in elinde aslında satabileceği lot miktarı çok düşük. Onu da gösterelim. A bir Kapital'in satabileceği lot şu anda, hani son iki günü saymıyorsam, çünkü iki gündür de satıyor. Hadi bir milyon dört milyon civarında bir lotu var. Bugün de bir buçuk milyon sattı. üç buçuk milyon lotu var A bir Kapital'in elinde. O üç buçuk milyon lotu da satsa da çok fazla bir Agrot'ta etki etmez. Yatırım fonları tarafından bir satış gelmediği sürece yatırım fonları da genelde aldıkları hisseyi hemen satmak istemezler. Hemen satmazlar. Uzun süre bekletirler. Yatırım fonlarının kaidesi bu, mantığı budur. Ee, burada durum şu anda Agrot'ta e, iyi gidiyor gibi görünüyor. Ekos'a bakalım. Ekos tarafında tavanda yedi buçuk milyon lot var. Sabah açılır açılmaz iki milyona kadar düşmüştü ama hızlı bir şekilde tavanı bozmadan toparladı ve tekrar yedi sekiz milyonlara çıktı. otuz dokuz yirmi yediye kadar dokuz milyon lot alış yazılmış buraya.
Burada da işler çok iyi bir yatırımcıların lehine görünüyor. İşlem hacmi yedi yüz seksen üç milyonluk bir işlem hacmi var. on dokuz nokta altı milyon lot el değiştirdi burada. Ee, alan kim? Alan Q N B Finans almış. İkincisi Ziraat almış bir nokta bir milyon lot. Q N B Finans bir buçuk milyon lot almış. Philip almış dokuz yüz yirmi üç bin lot. Bankof da almış yedi yüz seksen dokuz bin lot. Osmanlı altı yüz elli bir bin lot. Garanti beş yüz elli dört bin lot. Aslında şu anda Ekos tarafında bir tahtacı var demek yanlış olur. Şu anda Ekos tarafında bir tahtacı yok. Satanlara bakalım. Satan da A bir Kapital iki nokta yedi milyon lot satmış. Denizbank bir nokta dört milyon lot. Meksa bir milyon, A L B bir milyon lot satmış. Yani, yani hep şu soruluyor. E, Ekos satalım mı? Agrot'u satalım mı? Ya Ekos örneğini Astor, Europower, Yeotek örnekleriyle kıyasladığımız zaman Ekos'un e, hani zaten hesapta on dokuz lotumuz var. E, çok satılabilecek bir lotlar değil bu. on dokuz lotu e, beklet kardeşim. iki yıl beklet, üç yıl beklet, dört yıl beklet. O on dokuz lotu satma. E, hani paran yoksa hesapta yeni halka arzlara girmek için ona bir şey diyemem ama bu on dokuz lotu satmak bana çok mantıksız geliyor. Çünkü e, bu hisseyi en başından itibaren destekleyen, sahip çıkan bendim. E, hani birçok arkadaşlar da bizi takip ediyor. Birçok kanala e, da bakıyorum. Ara sıra ben e, YouTube'a da e, bakıyorum. Hani çoğu kişi Ekos bugün riskli satın. İşte bin yatırımlar holding bugün dikkat edin. Agrot bugün dikkat edin riskli. Ben sattım karımı cebime attım gibi e, yorumlar var ama e, hem Ekos'a hem Agrot'a e, ilk günden itibaren e, destek veren, sahip çıkan, aslında bizi dinleyen yatırımcılar Ekos'u ve Agrot'u buraya kadar satmadan getirdi. Ekleme de yapabilenleri de tebrik ediyorum. E, ekleme yapanlar da mutlaka olmuştur. E, yani burada bazı hisseler vardır uzun süre satılmaz. Bazı halka arzlar vardır ilk tavan bozduğunda satılır. Bizi dinleyenler aslında bir nevi bunu da öğreniyor. Çünkü biz bunu, bizi e, izleyen, bizi takip eden yatırımcılara da bu şekilde de yönlendiriyor. Hani hangi hissede e, erken satılır? Mesela Vere Gayrimenkul'de biz daha tavanı bozmadan sattırdık herkese. M H R Gayrimenkul'de hemen tavanda, son tavandan sattırdık. Ya bu tarz durumlarda bazı hisseler vardır. Mesela Ekos'u niye sattırmıyoruz arkadan diye? Çünkü şirketteki potansiyeli biliyoruz biz. Bunlar için de biz kendi takipçi, takipçilerimizi hissenin kendisine göre yönlendiriyoruz. Potansiyeli görüyoruz hissede. O yüzden satmaması için öneride bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.